Evet arkadaşlar, şimdi de gondolların olduğu, attenzione, gondolların olduğu bölüme gidiyoruz. Attenzione dedi. Dikkat. Attenzione. Gondolların olduğu bölüme gideceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Ha? Bu <laughs> canlı çekim mi?
Evet.
Tamam.
Çekiyor şu anda.
Kolay gelsin.
Ama bizi görmüyor, o tarafa görüyor.
Pardon.
Siz el sallayabilirsiniz. Öyle.
El sallayalım.
<laughs> Tamam. Benim
Tamam.
Attenzione. Evet, şimdi burada gondollar var herhalde. Bakalım. Evet, kanal burada gördüğünüz gibi. Gondolcu. Evet arkadaşlar, kalabalığı görüyorsunuz. Her taraf insan. Her taraf. Evet arkadaşlar, gondollar burada. Gelenler var işte. Bir tane de böyle gidiyor. Nereden biliniyor? Dışarıdan biliniyor ama. Görüşmek üzere.